Kadir İstekli halen tutuklu.
Kızını altı yaşında evlendirdiği ortaya çıktı. Skandallar zincirinin ardı arkası kesilmedi. Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel ve tacizci damadı bugün yine hakim karşısındaydı. Herkesin gözü bu duruşmadaydı. Bugün bir karar çıkması bekleniyordu ancak çıkmadı. Bir sonraki duruşma beş Haziran'da devam edecek.
Bugün altı yaşında istismara uğramış ve sesini çıkarmış bir çocuğumuz için kapının önünde adalet nöbeti tuttuk. Gizlilik sebebiyle içeriye giremiyoruz ama o kapının önünde avukatlardan bilgi alıyoruz.
İlk duruşmada vakıf destekçileri adliye önündeydi. İstismarı kabul etmediler. Yusuf hocamız yalnız değildir dediler. Ama bugün görülen duruşmaya gelmediler. altı yaşından bu yana taciz edilen genç kadın için yüzlerce avukat, bir o kadar da sivil toplum örgütü temsilcisi harekete geçti. Ancak yayın yasağı getirildi. Bu kez az sayıda kişi duruşmayı takip edebildi.
Basın yasağı nedeniyle o içeriden bilgi veremiyoruz.
Dosyanın içeriği hakkında bilgi veremiyoruz. Gizlilik kararı devam etmektedir.
Avukatlar dava hakkında bilgi veremedi ama altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu hatırlattı. Yani kadını şiddetten koruyan kanun. altı yaşındaki bir çocuğun evlendirilmesi gündemdeyken tartışmaya açılmasını eleştirdiler.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadınları şiddetten koruyacak olan kanun etkin uygulanması gerekirken etkin uygulamak bir kenara, şimdi de altı bin iki yüz seksen dördü seçim pazarlığının nesnesi haline getirdiler. Yeniden Refah Partisi'nin altı bin iki yüz seksen dört kalkarsa ancak ittifakınıza katılırız demesinin ardından Hüdapar Cumhur İttifakı'na katıldı.
Davadan karar çıkması bekleniyordu ama olmadı. beş Haziran'a ertelendi. Baba Yusuf Ziya Gümüşel ve istismarcı Kadir İstekli'nin tutukluluğu devam edecek. Anne ise serbest.
Küçükken birisi size zarar verdiyse bu anneniz, babanız, yakınınız bile olsa sesinizi sonuna kadar çıkartın.